3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün babama şöyle güzel bir makyaj yapacağım.
Evet, döverek makyaj yapacak Talya bana. Güzel bir makyaj. Ama ilk baş ne yapacaksın söyle. Talya bugün bana makyaj yapmak istedi. Ben de zor da olsa kabul etmek zorunda kaldım. İnşallah beni güzel bir makyajla güzelleştirecek, doğru mu?
Ve bugün ben hasta olduğum için babamı güzelleştireceğim. Bir dakika.
Evet, fındık da geliyor şimdi. Ama başladın mı? Başladın mı? Tamam, hadi bakalım.
Evet, şimdi başlıyorum.
İlk baş ne yapacağım bana?
İlk önce.
Ben böyle durayım arkadaşlar. Talya artık beni Şuna mı bakacağım?
Hayır, bana bakacaksın.
<laughs> Ya o nasıl bir şeydi? Her tarafı döküldü.
Şöyle.
Evet, görünüyor mu oradan? Ya saç şeyi kafama da yapacaksın, kafama da.
<laughs> Bak bakayım bana.
Evet. Saçım olmadığı için benim yüzüm biraz daha geniş oluyor tabii. Oo, oo, oo.
Bu seni güzelleştireceğim.
Beni güzelleştir.
Bir ayağa kalkacağım ben.
Hı.
Bak.
Çok güzel yaptın babacığım. Nasıl, güzel görünüyor mu?
Bir dakika.
Şu anda tabii bir şey belli değil arkadaşlar. Birazdan ortaya çok affan bir şey çıkacak.
Şunu temizler misin?
Bunu temizlerim tabii ki. Onu da bana yaptırıyor hanımefendi. Şöyle. Buyurun efendim. Tabii efendim.
Bak bana.
Kaş mı yapıyorsun bana? Ne yaptığını da söyle bari, bilelim biz de.
Hayır. İlk önce şuraları bir güzelleştirmeye çalışıyorum.
Hı.
Böyle şeylerin gözükmesin diye.
Tamam.
Hani böyle şeyler var ya.
Var.
Sivilce gibi. <laughs> Ay, tozlar var ya işte, şöyle şeyler var.
Ha, izler var.
Evet, o yüzden.
Tamam, onları yok edeceğim. Dikkat et, gözümü çıkarmasın.
Bak bana.
Sana bakıyorum.
Baba dikkat ol. Bak gözüne kaçacak yoksa.
Tamam. Çok dikkatli yapıyorsun. Yaparken de anlat tabii ki.
Tamam. Şimdilik bunu yapacağız.
Şimdi evet, farklı bir şey. Tabii oradan çok belli olmayacak belki ama finalde arkadaşlar <laughs> onu değil, diğerini süreceğim. Diğerini. O tabağı kafama soktun tabağı.
<laughs> Bak bana bakayım.
Kız. <laughs> O şekilde makyaj olmaz. Onu diğeriyle yap.
Bak bana.
Hı, bakıyorum. Tamam, sustum. Tamam efendim.
Ya bak bana. Bak şuna bak. Yapmayı bak.
Hı, hı. Oo, çok güzel, çok güzel.
Bak çok güzel oldu gerçekten ya.
Hani ben hiç göremiyorum ki.
Dur da olmadı çünkü. Tamam.
Hı.
Bir tane.
O neymiş? Ay. İnşallah palyaçoya dönmem. Talya muhtemelen bir palyaço videosu izledi ve en yakın kimi yaparım diye düşündü. Kurbanını seçti.
Bak bana.
O ne ya?
Oh. Ruj. <laughs>
<laughs>
Dur ya bak bana. Şşt.
Bak. Bu da koymuyorum.
Tamam, sen bayan kuaförüsün, ben erkeğim, nasıl olacak bu iş?
Öyle.
Ey, dudaklarım çok boya oldu.
Birazcık da şundan yapayım.
O ne?
Ruj.
O da mı ruj?
Evet.
Kaç tane ruj sürdün bana?
İki. Bak bu çok güzel olacak. Ben.
Ağzıma sokma ağzına.
<laughs> Sakallarından göremiyorum. Bakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, Talya benim ağzıma kadar soktu ruju.
<laughs> Şöyle kapatsan.
Yani şu anda ilginç şeyler oluyor.
Ne? Tamam.
Kızımı kırmamak için şu anda kendimi feda ettim.
Çok güzel oldu.
Ha, bu neydi?
Şu bir şu bak. Dudağını şöyle yapmak.
Bari tam şey yap, beni futbolcu gibi yap. O ne?
<laughs> Bu işte. Tamam.
Kafama gözüme de adam çiz bari.
Tamam, çizeceğim.
Bak orası taş. Ha.
Çizeceğim. Şöyle.
Şaka yapmıştım ben ya. Çok bastırma, kafam acıyor.
Çizdim. Çizdim.
Ne çiziyorsun?
Yuvarlak. Güzel olacak. Aa, bunun ucu açıkmış. Kendim çiziyorum.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Anne! Yüzümü de boyadım. Bak buna.
Yemin ediyorum savaşçı gibi yaptın beni ya.
Dur, daha bitmedi.
Elime de bir tane şey ver. Yay ver. Ormanda ava çıkayım bari.
Dur, makyajım bitmedi.
Bakayım şöyle.
Bak bana. Bak.
Bak bana. Bak bana.
Dur. Açık doğru.
O ne? <laughs> Kızım burnuna makyaj mı yapılır ya?
Dur şöyle. Ya bak bak.
Bir şey göremiyorum şu an. Allah olmadı mı?
Olmadı. Makyajının bir kısmı olur. Açıkta bundan sonra, açıkta bundan sonra.
Şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gerçekten <clears throat>
Bir şey, bak bana.
ne hallere düştüm şu anda.
Anne bak babama.
Nasıl olmuşum annesi?
Harika.
Çok güzel değil mi?
Bak kafasına bir şey çizdim. Bak.
Bak kafama da şablon çizdi.
<laughs> Kendimi çizecektim, kafamı boyadım.
Kendi çizecektin. Allah'tan kendi çizmedin.
Sen makyaj yapmayacak mıydın?
Ne?
Şu an makyaj yapıyor hanımefendi. Beni palyaçoya çeviriyor beni.
Evet, makyaj yapıyorum. <laughs>
Bu <laughs> burnuma soktu.
Bak bana.
Yeter o yeter. Çok fazla sürdün ondan. Onu burnuma soktun ya.
<laughs> Ya bak bana.
Püh be. Babacım burnuma ne oldu benim böyle?
Ya bak bana. Bak. Şöyle.
Bak her tarafıma. Yemin ediyorum palyaço oldum. Gerçekten palyaço oldum. Şu anda bakayım.
Şimdi kedi. Ya bak bana. Şşt. Bakayım. Bak bana.
Ay kaşındım. Çok kaşındım.
<laughs> Bakın pijamam gözüküyor.
<laughs> Aa, tamam babacığım, bu nasıl bir makyaj yapmaktır ya?
Ah, dur sil şunu.
Makyaj yapar, kuaför olman lazım senin. Sen kuaför gibi davranmıyorsun.
Ver şunu.
İntikam alır gibi makyaj yaptın bana.
Öyle olmaz, kıskanınca böyle olur işte.
Allah Allah. Neyse çok fazla şey yaptı gerçi. Daha bitti. Daha başka yok değil mi? Var mı başka?
Var.
Evet arkadaşlar, kendimi şu anda kobay faresi gibi hissediyorum.
Teyzemin rujunu süreceğim.
Talya da bu konuda çok hassas davranmıyor. Eline ne geçse yüzüme gözüme sürmeye çalışıyor. Ruj sürdü, far sürdü, bilmem stop lambası yaptı beni. O ne? Kafama mı yapacaksın onu?
Evet. Teyzemin ruju.
Teyzenin ruju. <laughs> Yalnız teyzenin rujunu kafama <laughs> Babacım tamam, bence oraya sürebilirsin.
Anne bak teyzemin rujunu sürdüm anne.
Bak her tarafı kullanabilirsin.
Tamam, her yeri kullanayım hadi neyse.
Hı. Oh, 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 oh. Belki saçlarım çıkar tekrardan. Oh, hadi bakalım. Her an dönebilir devran.
Bu şaka ya.
Spoiler vermeyelim.
Sonra başka rujları da süreceğim. Ruj kafası olacak.
Ruj kafası.
Ya anne çok güzel oldu, şuna bak. Anne.
Annesi şu makyajların hepsini ortadan kaldır ya.
Hayır.
Bak beni ne hale getirdi. Vuu, babacım oraya dikkat et. Kız sen ne yaptın? Ama güzel oldu ha. Şş, Talya. Bu tarafa da yap kızım. Burası boş kaldı. Heh. Oh, oh.
Ya çıksana.
Evet.
Ya baba bir dakika.
Bize banyo yolu göründü tekrardan. Evet. Çok güzel. Harikasın. Nasıl, keyif alıyor musun?
Evet.
Sonra sıra bende. Ağzını gözünü...
Ama güzel yap.
He, güzel yap. Sen görürsün şimdi.
Ya.
Ağzını burnunu öpeceğim. <laughs>
Olsun sen de bana yap.
Arkadaşlar şu anda Talya'nın yapmış olduğu makyajı sakın evde denemeyiniz. Çünkü bir makyaj değil. Bu bildiğin yüz boyama. Yani komandoya çevirdi beni.
Bak bakayım.
Her tarafım makyaj, her tarafım makyaj, her tarafım boya.
Bakayım. Bak.
Her tarafım Neyse Allah'tan yüzüm çok fazla görünmüyor. Yani saç tarafı kısmı biraz daha böyle. Sen kızıl kafa yaptın beni. Babacığım bu nasıl oldu böyle ya? Fena olmadı ama ha. Talya beyaz sakallar böyle bordo renkli, saç tarafı böyle boyalı.
Şunu tut.
Şut şunu. Şut şunu. <clears throat> Vallahi artık babacığım annene de makyaj malzemeni sen alırsın kızım.
Çok güzel oldu. <laughs>
<laughs> Ay, evet babacığım artık ufak ufak bitir beni. Çok güzel oldum ben çünkü. Tamam, çok güzel oldum.
Tut şunu.
Evet arkadaşlar, Talya şu anda beni çok güzel boyadı. Yani bu şekilde oh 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 oh.
Oh.
Oh, onların hepsini mahvet.
Mis gibi.
Çok güzel.
Bak.
Aferin kızıma.
Artık senin bir saçın oldu.
Evet babacığım, bence artık bitirmemiz lazım. Çünkü ben çok şey oldum böyle.
Bak gerçekten. Bak buna.
Boya yapmıyor, dövüyor da.
<laughs>
<clears throat> Evet babacığım, bence ufaktan bitirelim değil mi arkadaşlar? Bakın beni ne hale getirdi ya. O ne?
Dur bakayım.
Hayır, yaptın onu, yaptın onu, yaptın.
Ben gözüme sürmeyeceğim.
Yaptın.
<laughs>
Kirpiklerini yaptın.
Oh mis gibi.
Kız kirpiklerini yaptın.
Şimdi arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi yakından bir bakalım.
Görüşürüz. Hadi.
Yakından bir bakalım ne hale gelmişim. Evet şu anda <laughs> bu ne? <laughs> Dudaklara bakın.
<laughs>
Arkadaşlar bence fena olmadı ama çok kötü oldu.
Anne babama bak. Anne.
Sanki böyle yüzümü gözümü boyayıp savaşa gitmiş gibi oldum.
Babama bak.
Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah Talya bir dahakine beni kebap diye pişirmez. Değil mi Talya?
<laughs>
Pişirmezsin değil mi? O zaman ne diyoruz? Arkadaşlar bizi takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz. Daha yeter daha ne yapacaksın daha? Daha kendisini yaptı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.